Survivor'da en sevmediğin kişi?
Yani şöyle, ben bir ara ağlayıp ben burada ne yapıyorum, beni bu yarışmadan alın diye ağlamıştım. En sevdiğim insanlardan biri en sevmediğim insan haline dönüştü.
Hepsi kurallarım.
Aleyna Kalaycıoğlu, dışarıda gayet iyi arkadaştık. Bir girdim ki arkamdan konuşmadığı şey kalmamış.
Spor yöneten kadınlar Rota Futbol ekranlarında bir bölümde daha sizlerleyiz. Bu bölümde konuğumuz Gonca Janset Kakar. Evet, bu isim soyisim birleşmesini birkaç kere çalıştım. Survivor 2021 oyuncusu sevgili izleyenler. Teşekkürler, kırmadın, geldin programımıza. Şimdi sen Survivor'a gittin.
Evet.
Survivor'da sonuçta bir deneyim, tecrübe yaşadın. Her şeyden önce bu hayatında neleri değiştirdi?
Survivor'ın öncesi ve sonrası Goncası çok farklı bir kere. Yani aslında çok bir şey değişmedi yaşantı tarzımda ama düşünce yapımda bana çok fazla değişiklik kattığını söyleyebilirim. En başta gelen şeylerden biri ilk olarak network'ünüz değişiyor. Hani çok güzel bir çevre kazandırıyor aslında. İlk çıktığınız anda çok farklı birisiniz. Zaten duygusal biriyken double duygusal birisi olarak çıktım. Biraz derbeder bir şekilde çıktım. Ama toparlandığımda kendimi çok daha güçlü hissettim. Artık her şeye şey diye bakabiliyorum. Aç kalıyorsun ya da işte kötü bir ortamdasın. Ya bunu aşabilir misin Gonca? Ya ben orada neleri aştım? Ben nelere katlandım?
Ha, bunu yap.
Artık her şeye katlanabilirim. Her şeyin üstesinden gelebilirim gibi baktığınız için size bence ekstra bir güç katıyor ki bana kattığını söyleyebilirim.
Peki böyle ya pişmanlık hissettin mi katıldım diye? Böyle çok samimi soruyorum, merak ediyorum.
İlk çıktığımda ya ben neden gittim ki dedim, yalan yok burada. Ama şimdi baktığımda iyi ki gitmişim, iyi ki katılmışım. Bir daha olsa katılır mıyım? Kesinlikle katılırım.
Yani gerçekten şova önem veriliyor mu? Survivor'da yani şov ve kameraya oynamak, reality.
Çok yapan var. Kesinlikle. Reality show.
Neden mesela? Niye böyle düşünüyorsun?
Yani şu an yarışmacılara da sorduğunuzda artık şu cümle çıkabiliyor. Bu sezonda da baktığınızda her şey performans değil burada. Evet, artık reality. Yani bir nevi evet performansı olmayan şampiyon olamaz ama belli bir noktaya da gelebiliyor. Biz bunu çok fazlasıyla gördük. Reality show'a da döndü denilebilir artık.
Mesela biz seninle burada Gonca şöyle bir canlandırma yapacak olursak, biz şimdi Survivor'da bir böyle muhtemelen bir odunun kütüğün falan üstündeyiz.
Hadi. <laughs>
Bizim seninle kameraların önüne gerçekten bir oyun sergilemememiz gerekiyor. Aslında ben seninle hani içten olduğum gibi olursam reyting olmayacak gibi bir kaygım olabiliyor mu mesela? Yani biz burada çok normal bir sohbet ediyoruz ama kesinlikle şeye oynadığım belli.
Kimisinin oluyor. O mizaçla alakalı.
Yani bir yapmacıklık olmuyor mu?
O yapaylık, o yapmacıklık yok ya. O bence seyirciye geçtiğinde de zaten tutmuyor bence.
Kesinlikle.
Ama kimisi de var gerçekten çok iyi oynuyor ya. Hani ayırt edemiyorsun gerçekten.
<laughs> Hiç böyle tabii yani sana gerçekten harbiden öyle yapmacık hissettiren, kendini de kötü hissettiren bir anın bir şeyin oldu mu mesela Survivor'da?
Ayırt edemiyorsun.
Gerçekten oynuyor yani dediğin.
Evet. Net oynuyor. Yani net oynuyor ama o kadar güzel oynuyor ki zaten oyuncu kadrosu da var Survivor'da. Oyuncu giden <laughs> Arkadaşlarımız da ben ünlü kadrodaydım.
<laughs> Ha.
Kendileri zaten oyuncuydu. Hani kötü oynuyor diyemezsin, işi o.
İşi o.
Evet.
Peki hiç böyle bir, yani tabii ki de ortalık kızıştırmak için değil ama hatırladığın bir anın var mı böyle bize paylaşmak istediğin? Kendini çok zor hissetmişsindir. Biz de bir terapi koltuğundayızdır şimdi. Seni şöyle yatırıp şurada.
<chuckles> Şöyle uzanabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Survivor anılarıma inelim. Ya şöyle ki, bana garip gelen şeylerden birisi insanların arkasından konuşup konuşup, insanları doldurup doldurup o kişinin karşısına geçip gayet iyi bir arkadaşıymış gibi davranmaları ne oluyor dedirttirdim. Hani daha 15 dakika öncesinde gelip ya Gonca ben bundan bundan hoşlanmıyorum bu kişinin davranışından. Bence buradan göndermeliyiz deyip ama ben yazamayacağım deyip çok iyi anlamışlardır şu an geçen yılki seyirciler.
Gerçekten mi?
Ama ben yazamayacağım deyip sonrasında gidip o kişinin sanki çok yakın arkadaşıymışçasına hareket edilmiş olmasını görmem, yani burada gerçekten olaylar çok başka türlü dönüyor dedirttirdi bana.
Peki orada ait hissetmediğini fark ettin.
Ben kesinlikle ait hissetmiyordum ki. Yani şöyle ki ben Survivor'ım.
Öyle mi?
Ben aslında oranın yaşantısına da, performansına da, hani yarışmacı ruhuna da zaten aitim.
Hı hı.
Ama ben o gruba ait değilim. Hani onu çok fazlasıyla hissettim. Zaten dışlandım, sürekli dışlandım, sürekli.
Ha, onu söyleyecektim. Dışlanmış o zaman oldun değil mi?
Tabii ki, aynen. Yani bir iki arkadaşım dışında ben o duyguyu hayatımın hiçbir evresinde, hiçbir katıldığım çevrede bunu yaşamadım. Ama hayatımda ilk kez ben dışlanıyordum ya. Hani çok kötü bir hismiş bu arada.
Sen de onlar gibi olmadığın için herhalde değil mi? Yani eğer o zümreye ait olsaydın.
Evet, aynen. Yani şunu söylemişler, öğretmenin burada ne işi var diyen arkadaşlar olmuş.
Öğretmen.
Sana ne? Yani beni layık görmüşler ki oraya koymuşlar. Şöyle ki son olayım, konsey olayım, elenme noktasındaki olayım biraz bel altı vurulmaya çalışıldı.
Hı hı.
Öyle yansıtıldı. İnsanlar öyle belki anlamak istedi. Oradaki asıl amacım bana edilen bir küfür vardı. Ben bu küfür bana neden edildi kısmındaydım.
Hı hı.
Yani insanlar hırsızlık yapmasından kaynaklı bir şey değildi. Eğer gerçekten hırsızlığı ifşa edecek olsaydım o noktaya gelene kadar zaten 100 kere hırsızlık yaptıklarını görmüştüm. O zaman söylerdim. Benim olayım, ben kendime yakıştırılmayan bir küfür işittim kendisinden.
Ne kadar ama ne kadar.
Bunun sadece bir hesabını sorma amaçlı. İnsanlar şey algıladı, ya niye sonradan bunu konuştu etti falan ama orada olay hani 3 gün diye yansıtıldı. Halbuki 1,5 gün kadar bir süre vardı arasında.
Hı hı.
Yani çok farklı, çok yanlış lanse edildi. Yani ben en çok şunda sıkıntı yaşadım. Bir kişiyle tartışırken bir anda 5-6 kişiyle bir anda tartışıyor buluyordum. Birisiyle tartışıyorsun ya.
Hı hı.
Geliyor ama işte öyle demek istemiyor. Ya bir dur, senin olayın değil.
Ha, o da oraya giriyor.
Oradan diyor ki senin olayın değil diyorum ama Gonca sen de öyle yapıyorsun. Üçüncü kişi oradan geliyor. 4 oradan, 5 oradan.
O!
Ya ne oluyor?
Hayır bir de zaten bir açlık oyunları gibi bir şeyin içindesiniz.
Hani evet, evet.
Yani bir de ekstrem böyle bir şeyle uğraşıyorsun. Hiç isim var mı aklında?
Evet.
Yani bu isimler beni çok zorladı diye.
Var var.
<chuckles> Onların <unintelligible> <laughs> Gerçekten içinde kalan yani.
<laughs> Hangi birini sayayım diyor. <laughs> Yani çok, çok var ya. Onu şimdi böyle tekrardan böyle gündem yaratmaya çalışıyor falan denilmesin ama var yani.
Hı hı. Ben yaratıyorum ya sen bir şey.
Evet. <laughs> Ya var ya, geçen yıl zaten başlı başına.
<laughs>
Yani aslında en son
Ya ben somut örnek duymak için aslında biraz yapıyorum.
ya somut örnek, özür dilenilen bir konuda bile konseyde tekrar ya benimle de sorun yaşadı. Ya pardon diyorum, sen o konuda benden özür dilemiştin, yanlış anlamıştın. Hani olayı yanlış yere çeken sendin, neden konseyde tekrardan çekiyorsun?
Hı hı.
İşte orada dediğim gibi Öykü bir anda oradan çıkıyor.
Hı hı.
Merve oradan özür dilediği bir noktadan çıkıyor falan. Öyle bir İsmail'le çok yanlış anlaşılmalarımız vardı.
Erkekler? Hah, onu diyecektim tam. Tam onu diyecektim.
İsmail'le biz ki öncesinde tanışmışlığımız falan var.
Ha ha.
Çok severim bu arada gerçekten şampiyon olmasında. <chuckles> Böyle haykıra haykıra sevinen insanlardanım.
Ya. <chuckles>
Orada biraz yanlış anlaşılmaya mal verildi. Ya İsmail, ben dışarı çıktığımda izledim. İsmail böyle çocuk ruhlu bence. Çok çabuk bir şeylerin gazına gelebilip hani yakın bir arkadaşı öyle düşünüyorsa, öyle hissediyorsa ya onu hani koruma amaçlı bir anda kalkanını böyle giyip hop diye olaya yüklenen bir taraf olduğunu keşfettim.
Hımm. Yüksek. Ha.
Ben bunu işte yarışmadayken işte nasıl derler, açlıktan saçma sapan şeylerden kavga ediyorsunuz. Peynir demiş diye ben kavga çıkartmışım orada. Ben <chuckles> evet, peynir demiş, edep ya, biz burada açız 6 haftadır şey yapamıyoruz.
Gerçekten. Hiç sen de ya öyle canım peynir çekti falan.
Ben orada edep demişim. İsmail arkamdan demiş ki ben ailemde böyle şeyler görmedim. Ne demek peynir zeytin diye sevinmek falan diye. Hani ben orada dedim ki evet, İsmail çok çabuk gaza gelen bir insan. Aslında kötü niyet değil. Sadece orada açlık ki o açlığın sıkıntısını daha çok yaşadı bir pehlivan biliyorsunuz zaten.
Hı hı. Evet, evet.
Onun öğünleriyle bizim öğünlerimiz bir değil yani günlük hayattaki. O onun sıkıntısını orada daha çok yaşadığı için psikolojik olarak, sinir olarak daha çok ona yansıdı.
Ha tabii zaten sizin yiyip doyduğunuz öğünle onunki hiçbir zaman bir olamayacak zaten.
Hiçbir zaman. Tabii ki aynen. Yani bunun şeyini konuşmasını hep yapıyorduk.
Oyunlarda performansında etkileniyor muydun bu psikolojiden dolayı?
Etkilendiğim bir dönem oldu. Yani şöyle, ben bir ara ağlayıp ben burada ne yapıyorum, beni bu yarışmadan alın diye ağlamıştım. Oraya gitmek için yani sabah akşam benim yakın çevreme sorun. Yatıp kalktığım olaydı benim Survivor. Ama ben burada ne yapıyorum, beni buradan alın diye ağladım ben. Bir gece boyunca ağladım. Sabah kalkar kalkmaz beni buradan alın dedim. Sonrasında sağ olsun orada çok tatlı bir muhabirimiz var. Hani Gonca bak buraya gelene kadar ne emek verdin şöyle böyle. Biraz psikolojik olarak yaklaşınca toparladım. Performans da biraz açılınca daha çok tutunmaya çalıştım. Evet.
Şimdi sana çok özel bir bölümümüze tanıtacağız aslında.
Hadi bakalım.
İzleyenlere de tanıtacağız.
Hadi bakalım.
Zor sor. Bu zor sorda sevgili izleyiciler, Gonca ilk kurbanı.
<chuckles> İlk mi?
<laughs> Kurban yok.
Ha.
Aslında evet, senle başlıyoruz.
<laughs>
Şimdi ben 5 tane soru yönelteceğim.
O zaman bir su içeyim öncesinde.
Biz suyunuzu için lütfen bir gidip yüzünüzü yıkayın.
<chuckles>
Gonca, şimdi sana 5 tane soru yönelteceğim. Bunun için 5 saniye var. Çok hızlı cevaplayabilirsen buradan seni çıkarabileceğiz.
Tamam.
Yoksa seni burada hapsediyoruz.
Hazırım. Bekliyorum.
Şimdi Gonca, seni en çok pişman eden şey? Yani bir pişmanlığın Survivor'daki, evet.
Yarışmayla mı alakalı? Ya çok pişmanlığım yok benim ya. Hani en pişman olduğum şey ne biliyor musun? Yedek gitmek. Keşke yedek olmasaydım. Keşke böyle biraz daha kendime gösterip o az kadroda olabilseydim.
Survivor'da en sevmediğin kişi? Dın dın. <laughs>
En sevdiğim insanlardan biri en sevmediğim insan haline dönüştü.
Wow.
İsim vermeyeceğim. Çok iyi anladılar çıkışımdan kaynaklı. Bir kişiyi daha eklerim oraya.
Öyle mi? O da orada, o da kotadan birisi daha gitti.
Ya o kotadan onu zaten bir hoşlanmamıştım. <laughs> Daha da hoşlanmadım.
Öyle onu tam çizmiştin üstüne.
<laughs> Aynen.
Peki içerideyken aslında yani içeride sevmediğin, iyi anlaşamadığın ama dışarı çıkınca ya hiç böyle değilmiş, gerçekten iyi bir insanmış diyebildiğin oldu mu?
Ya benim hislerim biraz kuvvetli ama yanıldığım oldu mesela. Dışarıda çok iyiyken içeride aramın bozulduğu kişi oldu.
Aa, ona isim alalım.
Evet. Yani iyi Aleyna Kalaycıoğlu dışarıda gayet iyi arkadaştık.
Bir tane isim ver Gonca. Hiç kurallarım.
Bir girdim ki arkamdan konuşmadığı şey kalmamış. Biz dışarıda arkadaştık ya, arkadaşın hakkında nasıl bu kadar kötü konuşabilirsin? Bu kişiyle dışarıda iyiyken içeride kötü olduk.
Survivor'da keşke dediğin bir şey.
Keşke yedek olmasaydım.
Gerçekten. <laughs> Çok içten söyledin.
<laughs> Keşke yedek ve gönüllü kadroda olsaydım.
Peki o zaman son sorumuz. Keşke dediğini sorduk. Burada hakkım yendi.
Komple <laughs> Survivor'da benim hakkım yendi. <laughs> Gerçekten.
Çok yaralı noktasına değindik şu an, en yaralı kısım.
Hani başından sonuna ünlü kadro benim hakkımı yedi. Hani iki kişi hariç, Batuhan ve Melis hariç.
Hı hı. Onları ayrı tutuyoruz.
İsmail'in de desteklediği kısımlar vardı. Orayı da atlayamam. Hayrettin aynı şekilde. Bu yani. Ünlü takım, ego takım.
Hı.
Gerçekten bu genelde böyle oluyor. Çünkü hani dışarıda belli bir popülaritesi olan.
Hı hı.
Ben de gönüllü bir insanım. Dışarıdan bir de yedekten 25. gün girdiğinde hangi kadroya girersen gir, hangi takıma girersen gir. Zaten dışarıdan gelmişsin 25 gün sonunda orada bir kadrolaşma vesaire olmuş, gruplaşma olmuş.
He, orada bir grup. Hı.
Ne halk seni çok kolay kabul edebiliyor, belirli fan kitleleri oluşmuş oluyor zaten. Ne yarışma içi. Bu bir de ünlü kadro olunca dışarıda popülaritesi var. Sen aslında o noktada ondan daha iyisin. Görüş belirtmek durumundasın. Sen sporcu değilsin Öykü. Hani orada çok fazla bir şey göremeyebilirsin ama ben orada bir şeyleri görebilirim. Konuşmaya başladığımda hayır hayır bir saniye şimdi şu şekilde olacak. Ya bir sus, hani bir konuşayım, bir kendimi ifade edeyim. Yok ya konuşturmadılar. Diyorum ya kendime ifade edeceğim konseyde bir anda 5-6 kişi eski olayları açıp beni yine susturdu bir şekilde.
Yani o kadar.
Ben ağlaya ağlaya kendimi yine ifade edemedim. Duygusal bir insanım zaten.
Son olarak şunu soracağım. Spor camiasındaki kadınlara ve hatta Survivor'a girmek isteyen yarışmacılara var mı bir mesajın?
Survivor'a kadınlar, herkes katılmalı bence. Şöyle ki o başvuruya girmeliler. Ben Survivor'ın gerçekten daha başvurudan itibaren bana getirisini görmeye başladım. Güzel insanlar tanıyorsunuz, çok farklı bir ortama giriyorsunuz, bir şeyler katıyor, çok farklı sorular görüyorsunuz hani girdiğiniz mülakatlarda.
Başından sonuna kadar çok güzel deneyimler yaşatıyor. Ya o yüzden ben Acun Medya ekibine de bu anlamda çok borçluyum.
Buradan teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şekilde sana bir yer açıyorlar. Ondan sonrasında işte diyalogların vesaire falan çok güzel bir aile zaten. Batuhan her zaman ya Gonca dedi bak hani bu performanslarını vesaire falan hiç yani şey görme. Çok fazla desteğini hissettim. O yüzden yerleri çok farklı ama keşke biraz daha takım böyle bir benimseyebilseydi. Takım için de çok farklı olurdu benim için.
Gonca teşekkür ederiz. Kırmadın bizi, katıldın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten tekrar Survivor'a katılırsan ben büyük bir onurla ağırlamak isterim.
Hayırlısı.
Bir şeylerin değiştirebileceğini ve bir şeylerin gidişatını da bir kadın isterse, bütün insanlar isterse seyrini tamamen değiştirebileceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Kesinlikle.
Umarım hakkında her şey çok güzel olsun.
Hepimiz için.
Evet, bize bir ilham veren kadınla daha programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Gonca Janset Kakar kendisi bize hem farklı hikaye anlattı hem de inancımızı biraz daha kamçıladı diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Rota Futbol ekranlarından ayrılmayın ve lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Altına da yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.